Mutlu akşamlar değerli izleyicilerimiz. 1923 TV ekranlarında ilk baskı programımıza hoş geldiniz. Yine Levent Sabancı ve Orhan Karagöl'le birlikte günün manşetini atıyoruz ve Aydın'ın günlük olaylarını değerlendiriyoruz. Sayın Sabancı hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 1923 ailesi ve Aydın halkına mutlu akşamlar diyorum. Yayınımız hayırlı olsun.
Evet, yine yoğun bir gündem var. Aslında dışarıdan bakanlar yoğun olarak görmeyebilir ama biz görüşmelerimizde görüyoruz ki artık milletvekilliği için gereken adımlar atılmaya başlanmış.
Evet.
Genel merkez ve il başkanlığı kapıları aşındırılmaya başlanmış. Bir de her şeyden önce çağdaş siyasetin bir gereği olarak sosyal medya çok iyi kullanılmaya başlanmış.
Artık. Evet.
Bu arada geçtiğimiz günlerde vekilimiz Rıza Posacı'nın da internet, sosyal medya hesapları zannedersem saldırı altına uğramış.
Evet.
Kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Gerçi yaptığı paylaşımda geri kazandığını söylemiş. Evet, hafta sonu nasıl geçti? Deve güreşlerine gidebildiniz mi?
Hafta sonu yok, hafta sonu sadece aileyle vakit geçirdik. Bir yere gitmedik. Aydın içindeydim. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Çoluk çocuk. Ama siyaset dediğiniz gibi gerçekten hızlandı. Hatta daha önce Sayın MHP Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'nın milletvekili adaylığını düşünmediğini söylemiştik. Bugünkü bir haber sitesinde kendisi röportaj yapılmış, soru sorulmuş, milletvekili adayı mısınız diye. Ben 1 Aralık itibariyle genel merkezin genel başkan, il başkanı, milletvekili olacak arkadaşlar istifa etsin çağrısına çoğu il başkanı istifa etti ama ben istifa etmedim.
Evet.
Görevin başındayım diyor. Ben diyor il başkanlığı tattım. Belediye başkanlığını tattım.
Bu işler nasıl pişirir demiş. Eğer milletvekili genel merkez tekrar uygun görürse onu tekrardan değerlendiririz demiş. Ama şu anda görevin başındayım il başkanı olarak. Önümüzdeki dönemde milletvekilliği seçim için Cumhur İttifakı'nın bir nefer olarak demiş, sahada olacağımı demiş, söz vermiş. Böyle bir gelişme olmuş.
Evet, 1923 TV ekranlarında ilk baskı programını bizim YouTube ve Facebook sayfalarımızdaki aydin.1923tv hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bu arada abone olursanız her canlı yayına başladığımızda bildirim de alabilirsiniz diyoruz. Sayın Sabancı, bu arada önceki dönem Karacasu Belediye Başkanımız Zeki İnal, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Biz de kendisine selamlarımızı iletiyoruz Zeki Başkan'a.
Kendisi iyi akşamlar.
Bugün aslında biz Koçarlı'da başladık günümüze.
Evet.
Koçarlı Belediyesi'nin davetiyle milletvekilimiz ve İl Kültür Müdürümüz vardı. Koçarlı Belediyesi'nin biliyorsunuz bir Cihanoğlu Kulesi var.
Evet.
Onun önünde Cihanoğlu ailesine ait bir konak şeklinde bir yapı var ve önünde bir pazar yeri var. Koçarlı Belediye Başkanımız Nedim Kaplan bir müjde verdi. Kültür Bakanlığı'nın bu projeyi ele aldığını ve oraya bir yaşam merkezi kazandıracaklarını, restorasyon, çevre düzenlemesi, orada küçük bir pazar yeri, yani yöresel ürünlerin satıldığı bir pazar yeri kurulacağı şeklinde açıklaması oldu.
Evet.
Ama bizim dikkatimizi çeken Sayın Milletvekilimizdi. Çünkü hemen ardından Nazilli'ye geçtiler. Arpas Kulesi için de aynı çalışmanın yapılacağını ben takip edemedim ama bu şekildeydi Aydın'da sabah gündemi.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani seçim yaklaştıkça dikkatimizi çeken Nazilli Belediyesi'nin de AK Parti'ye geçmesinden sonra şimdi bu hafta Mehmet Özhaseki gelecek, Mustafa Varank gelecek.
Şimdi tabii bu, evet. Evet.
Nazilli'ye müjdeler olduğunu açıklamış Sayın Özhaseki. Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii bu gelişmeler çok sevindirici Aydın halkı için. Ama Aydın'da 3 tane kulemiz var. Birisi Arpaz Kulesi, birisi Cihanoğlu Kulesi, bir tane Donduran Kulesi var. Tabii bu kuleler nedense Nazilli Belediye Başkanı AK Parti'ye geçtikten sonra biraz ivme kazandı, hızlandı. Çünkü daha önce de bu kulelerle ilgili herhangi bir bu kadar aktif bir şey, evet Kürşat Başkan'ın kendince bir çalışması vardı. Ama iktidarda olmadığı için bir yere kadar gitmiş, bir yerden sonra tıkanmıştı. Tabii AK Parti'ye geçtikten sonra Kürşat Başkan bu biraz daha hızlandı. Yine önümüzdeki geçmiş dönemde Donduralı'na ilgili 22 11 2011 yılında bir firmaya yer tahsisi yapılmıştı. 10 ay süre içinde kulenin yapılacağı söylenmişti. Ama orada herhangi bir çalışma olmadı. Yani şöyle bir baktığımızda Nazilli'de bir gelişme var. Arpaz Kulesi ile ilgili. Yine Koçarlı'da AK Partili belediye Cihanoğlu Kulesi ile ilgili bir gelişme var.
Evet.
Şimdi burada tabii Yeni Pazar üvey evlat muamelesi görüyor. Hatta bunu Hüsran Başkan'la yaptığımız konuşmada kendisi Aydın Valimize ve Kuvvet Erim Milletvekilimize Donduran Kulesi ile ilgili belli bir aşamaya kadar geldiğini Kuvvet Erim Vekilimize ama tıkandığını söylemiş. Tabii burada şu geliyor insanın aklına. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üvey evlat mı? Ya da İYİ Partili belediyeler üvey evlat mı diye geliyor. Yani bu Arpaz Kulesi neden daha önce İYİ Parti zamanında, Kürşat Başkan zamanında bu kadar bir yere kadar gelmişti, AK Parti'den sonra geldi. Yine aynı şekilde Koçarlı AK Partili olduğu için 50 milyon çok büyük yatırım bunlar yani. Az buz rakamlar değil.
50 milyon neredeyse bir ilçenin bütçesi yani.
Kesinlikle Donduran Kulesi'nde çok cüzi bir miktarda da yapılıp şeye taşınması gerekiyordu. Gündeme taşınması gerekiyordu. Dediğim gibi burada bir iktidar muhalefet belediye ile ilgili acaba çifte standart mı uygulanıyor diye. Hani bir zamanlar diyorlardı ya iktidar milletvekilleri Sayın Mustafa Savaş, kardeşim projeniz varsa getirin. Ya iktidar milletvekilleri biz bunu halledelim. Neyse üzerimize düşen. Bunu defalarca Hüsran Başkan'ın Yeni Pazar'daki Donduran Kulesi ile ilgili gündeme getiriyordu. Ama herhangi bir projeyle ilgili bir cevap bulamadı kendisi. Tabii öncelik ben şöyle baktığımızda şeyle ilgili, Nazilli'yle ilgili de şeyden bir bakarsanız Güzelköy'den İsa Bey'le çıkışına kadar 15 tane ışık var. Önce aslında bu ışıkların çözülmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bir zulüm.
Kısa bir ara vereceğiz. Yaklaşık 2 dakika sonra tekrar birlikte olacağız.